Herkese merhabalar. Bugün size 6 dolarla 16 dolar arası Huobi'den ücretsiz şekilde para kazanma, ayrıca ekstra diğer ödülleri kazanmanın yöntemlerini göstereceğim. Eğer daha önceden Huobi'ye üye değilseniz üyeliğinizi yapın, KYC doğrulamanızı yapın. Diğer takdirde bunları alamazsınız. Aranızda üye olmayanlar üyeliğini gerçekleştirebilir. Videonun altına linkimi atacağım. KYC doğrulaması nedir diye bilmeyenler için söyleyeyim, bilenler için üstünden geçeyim. KYC doğrulaması kimlik doğrulamasıdır. Borsanın sizin kimliğinizi teyit etmek için kullandığı bir doğrulama yöntemidir. Şimdi KYC doğrulaması nasıl yapılır diyenler için ilk önce onu göstereyim. Cüzdana giriyorsunuz. Pardon. Menüye giriyorsunuz. Burada zaten gözüküyor kimlik doğrulama diye. Kimlik doğrulamaya giriyorsunuz. Ben yaptığım için bende farklı gösterecek. Siz de burada güvenliği doğrula diyecek. Buradan doğrulamayı yaptıktan sonra sizden kimliğinizin ön yüzeyini taratmanızı isteyecek. Arka yüzeyini taratmanızı isteyecek. Sonra gönderecek. Aradan 5-10 dakika geçtikten sonra bazen uzayabiliyor. Sizden kimliğinizin ön yüzeyini ve arka yüzeyini tekrar taratmanızı ve yüz tanımayı koymanızı isteyecek. Hani yani yüzünüzü tarayacak. Bunları geçtikten sonra bu KYC doğrulaması Huobi'de basit. Bazı uygulamalarda birkaç gün ya da birkaç saatte olan uygulamalar da var. Ama Huobi'de basit. Genelde kısa sürede oluyor. Neyse, KYC doğrulamanızı yaptıktan sonra çok basit bir şekilde buradan 6 dolarla 16 dolar ekstradan diğer ödüllerle beraber yani 10 dolar, 20 dolar belki daha fazlasını sadece ufak birkaç işlemden sonra kazanabilirsiniz. Şimdi size nasıl kazanacağınızı anlatacağım. Buradaki kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra, KYC'niz doğrulandıktan sonra 1 milyon ödül etkinliğine giriyorsunuz. Aşağıda burada var. Buradan girebilirsiniz. Buradan bulamayan arkadaşlar için de yukarıda etkinlikler kısmında buradan yine girebilirsiniz. Buraya girdikten sonra siz de aynı buradan haydi başlayalım diyecek. Haydi başlayalım yerine tıklayacaksınız. Eğer kimlik doğrulamanızı yaptıysanız sadece vadeli işlemleri açmanızı isteyecek. Eğer vadeli işlemleri daha önceden kullanmışsanız bu son etkinlikten yararlanamazsınız. Haydi başlayalım dedikten sonra doğrulamaya aç tıklayacaksınız, onaylayacaksınız. Zaten güvenlik doğrulamanız yapılırsa tıklar tıklamaz etkinliğe katılmış sayılıyorsunuz. Eğer USD vadeli işlemler yaparsanız herhangi bir meblası önemli değil. Herhangi bir sadece açıp herhangi bir işlem yaptığınızda 1 dolar direkt geliyor. Buradaki zaten siz görevleri yaptıkça bu yandaki alındığı yerlerinde yeşil yanıyor zaten. Direkt yeşile basıyorsunuz. 1-2 gün içinde hesabınıza para geçiyor. Kullanılabilir, aktarılabilir şekilde para geçiyor.
Direkt başka hesabınıza ya da ne bileyim başka borsaya atabilirsiniz. Dilerseniz de nasıl çekme yöntemlerini kullanıyorsanız çekebilirsiniz. Buradan ilk görev sadece bir tane etkinlik yap. Yani bir tane vadeli işlemlerde sadece vadeli işlem yap bir tane. İkinci vadeli işlemlerde işlem hacmi 5000 dolar. Bu da şöyle, hani 5000 dolar deyince korkmayın, hani 5000 dolar yatırmanız, çekmeniz ya da 5000 dolarla işlem yapmanız gerekmiyor. 5000 dolar, 500 doları 10x açarsanız zaten 5000 dolar yapar. Yani nasıl diyeyim, hacim. Yani 100 dolarınız var. 100 dolarınızla birkaç kere işlem yapmayla hani 10x işlem açtınız yukarıya ya da aşağı yönlü. Vadeli işlemleri bilmeyenlere bu arada vadeli işlemler kaldıraçlı işlemler. Yani yukarıya ya da aşağıya. Misal BTC 50.000, siz 51.000 olacak gibi düşünüyorsanız misal yukarıya veriyorsunuz. 1x, 2x, 3x, 4x, 5x, 10x falan. Eğer işlemin aşağı doğru ineceğini düşünüyorsanız 49.000 iner ya da daha aşağı iner diye düşünüyorsanız aşağıya doğru 300, 3x, 5x, 1x, yani istediğiniz şekilde kaldıraç sistemi koyabiliyorsunuz. Bu daha fazla para kazanmanıza sağlayabilir ama genelde hüsranla biten bir sonuç yaratır. Çünkü vadeli işlemler kripto paradan çok kumara benzer. Hani çok kaybedenlerin sayısı o kadar fazla ki bir de kumar gibi kazandıkça daha fazlasını istersiniz. 100 doları 200 yaparsınız, 200'ü 300 yaparsınız ama 300'ü birden kaybedersiniz. Yani ben çok kaybettim, sizin de kaybetmenizi istemem. Sadece bu videodan para kazanmak ve vadeli işlemleri öğrenmeniz için anlatıyorum. Neyse, 1 dolarınızı aldınız zaten direkt bir tane işlem yapınca. 100 dolarınızı 50 dolar kaç tanesi fark etmez. 10x, 5x aça aça yapın hangi yönde düşünüyorsanız. İçeride kalmamaya çalışın. Burayı da halledersiniz. 5 dolar da buradan. 7 günde sadece işte 5 dolar, 7 dolar, 8 dolarla 10x, 5x açın, kapatın, açın, kapatın. 7 gün boyunca günde bir defa, bazen atlarsanız 15 gün içerisinde, yani toplam 15 gün içerisinde 7 gün işlem yapsanız yeterli. Yani 7-8 gün içerisinde birkaç gün atlarsanız gün içerisinde sadece birer tane işlem yapın. 10 dolarlık 10x açın misal yukarıya. Sonra biraz yukarı gittim, kapatın. Her gün böyle yapın. 7 gün böyle yapın. 7 kere toplamda. Bir de 5000 dolar hacmini yaparsanız, yani 10x açıp 100 dolarla birkaç kere işlem yaparsanız burası da zaten direkt burada kazanırsınız. Ondan sonra zaten bir tane işlem yaptıktan sonra 1 dolar da geliyor. Onu da alırsınız. Toplamda 16 dolar buradan kazanabilirsiniz. Kusura bakmayın, daha bu video çekme işlerinde yeniyim. O yüzden çok fazla verimli video çekemiyor olabilirim. Yine de ilginiz için teşekkürler. Ayrıca başka para kazanma yolları da var. Huobi şu anda bayağı Türkiye'ye aşırı kampanyalar yapmaya başladı. Hani ücretsiz şekilde çok avantajları var. Misal spotta hacim kasmayı size göstereyim. Spotta hacim kasarak Spotta hacim kasarak şuradan mesela ödüller kazanabilirsiniz. Spotta 2000 dolar hacim kasarsanız buradan iki tane çevirme hakkı kazanıyorsunuz. Buradan da genelde 10.000 SHIB, 2 Doge, 1 UST ya da bir point kart çıkıyor. 10.000 SHIB falan fazla para etmese de ufak tefek size paralar getirir. Bu arada hacim kasma şu anda Huobi'nin size başlangıçta 300 dolara kadar komisyon kartı verdiği için ücretsiz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben size bunu da anlatayım. Hacim nasıl kasılır, hacim görevleri nasıl tamamlanır diye. Şimdi başlayalım. Hacim kasmak kolaydır. Ha bu arada size şeyi anlatayım. Huobi'nin şu anda Huobi hoş geldin bonusu veriyor. 300 dolara kadar yeni başlayanlara hoş geldin bonusu veriyor. Bu hoş geldin bonusu nedir diyenlere, buradaki söyleyenlere misal hesap açın 20 dolar. Spot işlemde 100 dolarlık işlem yapın 20 dolar. Cloud Wallet cüzdanı, bu cüzdan, bunu siz çok anlamanıza da gerek yok. Oluştur dersiniz, oluşturursunuz. Veya türes işlemler, vadeli işlemler, size bahsettiğim işlemler. Ondan sonra spot işlemde 3000 dolarlık hacim kasmışım misal. Bu benim yan hesabım. Kendi hesabımda bunların çoğu zaten yapıldı. Neyse, bu paraları nasıl kullanabilirsiniz? Şimdi burada size 20 dolar, 30 dolar, 80 dolar, 300 dolar diyor ama bunlar normal kullanabileceğiniz paralar değil. Bunları sadece işlemde kullanabilirsiniz. Komisyon kartı. Zaten bu yukarıda da yazıyor. 30, 40 TL, 40 dolar komisyon kartı falan. İşte bu komisyon kartları sayesinde alım satım işlemlerinde, spot alım satımlarda, yani vadelilerde değil de normal BTC misal alıp satmada, şuradan misal normal BTC alıp satmada kullanabileceğiniz kartlar. Misal buradan BTC alıyorsunuz, satıyorsunuz. Normalde size komisyon kesiyor. %0.5 falan. Onu kartlarla ödüyor. Ve bu şekilde hacim kasmaktan size kesinlikle hiçbir para maliyeti olmuyor. Bu arada komisyon kartları nasıl kullanırım diyenler, komisyon kartları kazanır kazanamaz otomatikmen kullanılmaz. Komisyon kartlarını cüzdana girip cüzdandan pardon hesaba girip hesaptan ücret ayarlarına tıklıyorsunuz. Ücret ayarlarından sonra buradan komisyon kartı kullan yerini aktif ediyorsunuz. Burayı onayladıktan sonra komisyon kartları devreye girer ve ücret ödemezsiniz. Eğer burayı açmazsanız komisyon kartları yerine sizin bakiyenizden düşer işlemler. Neyse, üyeliğimizi yaptık. Hoş geldin bonusundan alabildiğimiz kadar 80-100 dolarlık komisyon kartı ya da 30-40 dolarlık komisyon kartını aldık.
Ondan sonra 1 milyon ödül etkinliğinden 1 milyon ödül etkinliğinden de dolarlarımızı aldık. Alabildiğimiz kadarını artık. Ondan sonra sırada ufak tefek şeylerimiz. Sihirli madenci var. Bu da hacim görevleri falan var. Misal buradaki görevlerden de net yatırma bir maden şansı için 200 dolar daha fazla bir şans daha falan, bunlar önemli değil. Siz bunları yapmayın. Sizin yapmanız gereken spot işlem. Misal demiş 100 dolarlık spot işlem yaparsan bir hak. 2000 dolarlık yaparsan 2 hak kazanıyorsunuz. Huobi Earn'i ziyaret et diyor misal. Sadece git diyorsunuz, ziyaret et diyorsunuz, çıkıyorsunuz. Mesela göstereyim bunu da size. Giriyorsunuz. Biraz bekleyin. Geldikten sonra çıkıyorsunuz. Zaten bir çekiliş hakkı verdi. Misal ne çıktığını da göstermek amacıyla size bunu da göstereyim. 1000 dolar, 2000 şey 1000 SHIB, 2000 SHIB veriyor. Bunun pek bir maddi değeri olmasa da biriktirmenizde fayda var. Misal ne çıkacak? <coughs> 888 SHIB çıktı misal. Çıkıyoruz. Şimdi hacim kasmayı anlatacağım. Eğer 2000 dolarlık hacim kasarsanız, 2000 dolarlık hacim kasmak da çok zor değil. 2000 dolarlık hacim kasmak için 10 kere 100 dolarlık BTC alın, 10 kere 100 dolarlık BTC satın. Yani al sat, al sat, al sat. Bunu 10 kere yaptığınızda 2000 dolarlık hacim oluyor. 2000 dolarlık hacim yaptığınızda sihirli madenciden alıyorsunuz ödülünüzü. İki çekil, iki tane çevirme, iki tane madenci hakkı. Ondan sonra yukarıdan buradan da iki çevirme hakkı kazanıyorsunuz. Toplamda 4 tane hakkınızı çevirerek bir şeyler kazanabiliyorsunuz. Ve bundan sizin cebinizden hiçbir para eksilmiyor. Sadece komisyon kartından eriyor yavaş yavaş. Hani komisyon kartını zaten size 80-100 dolar komisyon kartı veriyor. Bu da size uzun bir zaman yeter. Bu şekilde 10 dolarla 20 dolar arası toplamda kazanabilirsiniz. Yani bu birkaç gün sihirli madenci ile işlem yap çevir kazanı yaparak zaten 4-5 dolar rahatça kazanırsınız. Diğer de 1 milyon ödül etkinliğini de yaparak 6 ile 16 dolar arası da buradan kazanırsınız. Toplamda 10 ile 20 dolar arası kazanmış olursunuz. Bunun dışında daha fazla etkinlikler var. Huobi'nin en meşhur olan şeyleri şu anda Prime listler, yani token ön satışlar. Normalde daha farklı bir sistemde işliyordu. Bu seferki biraz daha farklı olacak. Eğer bunu Prime List'te anlatmamı, ön satışı anlatmamı isterseniz açıklamaya yorum olarak yazın. Onun için de uğraşırım, yani ilgilenirim.
Herkese iyi satışlar, bol kazançlar. Elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım. Herhangi bir konu takıldığınız bir şey olsa bildiğim kadarıyla cevaplayabilirim. Bu konularda çok profesyonel değilim. Ama herkesin kazanmasını isterim. Bu kripto para patlamadan önce, hani daha büyükler hani kazanmadan önce, herkes yükselmeden önce hepinizin bunlardan biraz para kazanmaya ihtiyacı var. Hazır Bitcoin 40, 41 bin, 42 bin civarlarındayken, yani şu anda 41-42 bin civarlarındayken biraz para biriktirip bunlarla altcoin falan alırsanız birkaç ay sonra ya da birkaç yıl sonra yüksek meblağlara tekamül edebilir. O yüzden herkese bol kazançlar dileğiyle. Unutmayın, bu vadeli işlemler sakattır. Yani ona göre dikkat etmenizde fayda var. Biraz acemi iş oldu. Görüşmek üzere. İyi günler.